Koronavirüs nedeniyle Türkiye'de 75 kişi daha hayatını kaybetti, 2198 yeni hasta tespit edildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, kurumlar tarafından ofise gitmeden yapılması mümkün işlerin evde yapılma kolaylığının sunulması gerektiğini söyledi.
Rus savaş uçaklarının Suriye'nin İdlib kentinde Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu'na ait bir kampı vurduğu belirtildi. Reuters'a konuşan bir kaynak vurulan noktanın Feylak el Şam'ın üssü olduğunu söyledi. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi de Suriye Milli Ordusu'ndan en az 78 kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu.
Eski CHP milletvekili Enis Berberoğlu'nun avukatı, yerel mahkemenin hak ihlali kararını uygulamadığı gerekçesiyle yeniden Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararı sonrasında İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi yeniden yargılama talebini kabul etmemiş, üst mahkeme olarak görev yapan 15. Ağır Ceza Mahkemesi de başvuruyu reddetmişti.
Fransa Cumhurbaşkanı için faşist tabirini kullanan Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, "Milletime sesleniyorum, sakın Fransız markalarını satın almayın" çağrısında bulundu.
Eve ekmek götüremiyoruz dediğin zaman.
Evimize ekmek götüremiyoruz dediği Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu bana abartılı geldi, al bu keyif çayını iç diyerek çay fırlattığı Malatya Minibüs ve Servisçiler Esnaf Odası Başkanı ve AK Parti üyesi olduğunu belirten Mesut İnce, beklemiyorduk, kırıldık, üzüldük dedi.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Karar TV'de katıldığı programda kur artışlarının direkt olarak piyasayı etkilediğine işaret ederek kurallar yok sayıldı, kurumlar adeta tasfiye edildi. Bunların hepsi kötü yönetimin emareleri diye konuştu.
Dolar, Türk lirasına karşı 8 seviyesini aşarak haftaya başlarken Blue Bay Portföy Yönetimi Şirketi'nin gelişmekte olan piyasalar masasından stratejist Timothy Ash, Türk lirasının değer kaybetmesinde Merkez Bankası'nın yanlış politikalarının rol oynadığı ve 2018 yılında yaşanan kur krizinin tekrarlanabileceği değerlendirmesinde bulundu.